Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Dacia Sandero'yu tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. 1.5 litre 95 beygir 220 Nm torka sahip motoru 0-100 km hızlanmasını 12.3 saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama 4.8 litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. 205 55 16 lastiği, 16 inçlik çelik jantları bulunmakta. Jantın üzerinde de gri renkte kapakları, jant görünümde bir kapaklar var, plastik kapaklar. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Koltuğun sırtlık kısmı ayarlanabiliyor ama alçaklık, yükseklik ayarı yapılamıyor. Tavan belli bir oranda yüksek. Benim boyum 1.83. Gayet iyi. Benden biraz daha uzun olanlar belki rahatsız olabilir. Diz mesafesini ayarladım. Torpido kısmı geniş bir torpido kısmı var. Aynı zamanda aydınlatmalı bir torpido. Kapı döşemelerinde ve gövde kısmında bir plastik kaplama var. Birazcık böyle karbon fiber görünümlü ve etrafında da krom nikelaj kaplamalar var. Aynı zamanda bunlar havalandırma ızgaralarının bulunduğu yerlere de konumlandırılmış. Güzel, sade bir tasarımı var. Torpido kısmında sert plastik var. Sınıfından kaynaklı açıkçası yumuşak malzemeler kullanılıyor. Daha çok plastik ağırlıklı malzemeler kullanılıyor. Kapı döşemesinin iç kısmında da belli bir eşyanızı koyabileceğiniz alan bulunmakta. Koltuk yapısı rahat bir koltuk yapısı bulunmakta. Makyaj aynası da mevcut fakat aydınlatmalı bir makyaj aynası değil. Güzel, devam edelim.
Arka yaşam alanındayız. Koltuğu kendime göre ayarlamıştım ama sınırlı bir diz mesafesi var açıkçası. Baş mesafesi olarak da birazcık ön taraftan da daha dar. Çünkü arka koltuklar ön tarafa göre biraz daha yukarıda. Tünel, şaft tüneli olarak çok yüksek bir şaft tüneli yok. Üçüncü kişiyi uzun seyahatlerde çok açıkçası yormaz. Şaft tünelinin bulunduğu yerde kol dayamanın alt kısmında bardağınızı koyabileceğiniz bir alan. Bir de 12 voltluk priz giriş yeri de bulunmakta. Ön koltukların arkalarında cepler var. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Kapı döşemelerinde kısıtlı alanlar var. Yani oraya küçük şişenizin dışında başka bir şey koyma şansınız olmayabilir. Koltuk yapısı genel itibariyle rahat. Arka koltukta eğer ki boyunuz uzunsa muhakkak kafalıkları ayarlamanız gerekiyor. Özellikle birisi sizi arkadan çarptığında boyun zedelenmesini veya boyun kırılmasını engellemek için kafalıkları doğru ayarlamanız gerekiyor. O yüzden koltuk yapısından da kaynaklı boyunuz da uzunsa muhakkak onları ayarlamanız gerekmekte. Arka taraftaki emniyet kemerleri kapı döşemelerinde değil, yani daha doğrusu C direğine konumlu değil, bir tavanın üst kısmına konumlandırılmış. Bazı markalar tasarım yapısından kaynaklı onu kullanabiliyor. Arka tarafta kol tutamakları bulunmakta. Genel itibariyle güzel. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. Şöyle. 320 litrelik bir bagaj hacmi var. Koltuklar yatırıldığında 1200 litreye kadar bagaj hacmi arttırılabiliyor. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Kapı döşemesinde, sol taraftaki kapı döşemesinde sadece ön camları cam buton grubu bulunmakta. Onun dışındaki bütün kontrol ediciler, aynaları, farları ve arka camları kontrol eden buton grupları torpido gözündeki bu klima yönlendirmenin alt tarafına konumlandırılmış. Onları da detaylı gösterelim. Direksiyonun sol tarafında hız sabitleyicinin gazını arttırıp azaltma butonu, sağ tarafında da resetleme veya kapatma butonu bulunmakta. Sol tarafta direksiyonun far anahtar grubu sinyalin üstünde konumlandırılmış. Onların solunda da aynaları ayarlayabileceğimiz buton mevcut. Sağ tarafta ise multimedyanın frekans geçişlerini sağlayan, genelde Renault araçlarda bulunan o değiştirici ve onların üst tarafında da silecekleri kontrol edebildiğimiz buton grubu bulunmakta.
Gösterge saatinin iç kısmında sağ tarafta küçük bir dijital alan var. Burada kilometre bilgilerinizi ve yakıt seviyesini görebiliyoruz. Multimedya kısmından devam edelim. Multimedyanın üst kısmında kapıları kilitleme butonu ve onun üst kısmında da dörtlü flaşör butonu bulunmakta. Multimedya Bluetooth özelliğine sahip bir multimedya. Şöyle açıp kapama butonu. Küçük bir dijital ekranı var. Buradan frekansları ve bilgileri okuyabiliyoruz. Hemen radyo kısmının alt tarafında bir USB bağlantı giriş yeri var. Buradan herhangi bir müzik dosyanız varsa onları dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda radyo hafızalarını da kayıt edebiliyor. Telefon bağlama fonksiyon butonu da yine buradan aygıtı eşleştirdiğinizde telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Multimedyanın alt kısmında analog bir klima sistemi var. Kademelerini ayarlayıp fonksiyonlarını iç sirkülasyon veya dış sirkülasyon valfini açıp kapatabildiğiniz buton. Genel itibariyle eski bir teknoloji açıkçası. Çoğu araçta analog klimalarda dahi bu butonlu sistem oluyor, iç sirkülasyonlar. Onların alt kısmında demin kapı döşemesinde çok az buton var. Sadece ön camları kontrol eden buton grubunun olduğunu söylemiştim. Arka camları kontrol eden buton grupları ve onların yan tarafında hız sabitleme ve hız limitleyicinin butonları bulunmakta. Onların yan tarafında da arka camlar için çocuk kilidini devreye alabildiğimiz buton konumlandırılmış. Buton grubunun alt tarafında iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan, bir de 12 voltluk priz giriş yeri bulunmakta. Vites topuzunun hemen arka tarafında start stop'u iptal edebileceğiniz buton bulunmakta. Analog bir el freni var. Bir de küçük bir kol dayaması var. Sadece şoför tarafındaki koltuğa bağlı bir kol dayaması bulunmakta. Şoförün aynası yok, makyaj aynası. Bu da belki dezavantaj olabilir. Genel itibariyle güzel. Bugün sizlere çok güzel Dacia Sandero tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.